Polonya'nın kuzeyinde dev bir askeri üs vardı. Takvimler 2024 yılının Ekim ayını gösteriyordu. NATO'nun en büyük tatbikatlarından biri o bölgede düzenleniyordu. Adı Kış Kartalı'ydı. 18 farklı ülkeden seçkin özel kuvvetler oradaydı. İngiliz SAS, Amerikan Delta Force, Alman KSK, Fransız Komando Marine ve Türkiye'den Bordo Bereliler. Görev kağıt üzerinde basit görünüyordu ama gerçekte kimse başaramamıştı. Tatbikatın merkezi 4 katlı eski bir fabrika binasıydı. Beton duvarlarla çevrili, dar koridorlu, çökmüş merdivenleriyle karanlık ve soğuk bir yapıydı. İçeride 6 maket rehine bulunuyordu. Senaryoya göre hepsi teröristler tarafından rehin alınmıştı. Ekiplerin görevi 20 dakika içinde binaya girip tüm rehineleri kurtararak dışarı çıkmaktı. Ancak içeride ciddi bir sorun vardı. Bina tamamen karanlıktı. Hiçbir penceresi yoktu, elektrik bağlantısı kesilmişti. 40 farklı tuzak yerleştirilmişti. Lazer sensörleri, ses dedektörleri, basınç plakaları. Bu tuzaklardan birine yakalanmak, alarmın çalması ve görevin başarısız sayılması anlamına geliyordu. Dahası binaya yalnızca tek bir kapıdan giriş yapılabiliyordu. Dar bir koridorun sonunda başka hiçbir alternatif yoktu. 18 ülke katılmış ancak sadece 7 ülke ekibi bu zorluğu denemeye cesaret etmişti. Hiçbiri başarılı olamamıştı. En iyi derece 38 dakikaydı ve o ekip bile 3 farklı tuzağa yakalanmıştı. Tatbikatın kontrol merkezinde NATO komutanı General Richard Thompson büyük ekrandaki verileri inceliyordu. Skor tablosuna bakarken yüzündeki ifade yorgundu. Yanındaki subaylara dönerek sessizce "Bu görev imkansız olabilir" dedi. "Belki de senaryoyu fazla zor hazırladık." Tam o sırada kapı açıldı. İçeri bir Türk subayı girdi. Sessizdi ama kararlıydı. Selam verip kısa bir cümle kurdu. "Komutanım, bizim ekibimiz hazır. Denemek istiyoruz." Thompson başını kaldırdı, 6 kişilik Türk ekibine baktı. Hepsi sessizce oturuyordu. Yüzlerinde gerginlik yoktu, sadece sabır ve odaklanma vardı. Komutan hafifçe gülümsedi. "Siz de deneyebilirsiniz," dedi. "Ama gerçekçi olun, 7 ekip denedi ve hiçbirinin olmadı." Türk subayı başını eğdi. "Biliyoruz komutanım ama biz deneyeceğiz." Komutan onay verdi, kameralar aktif hale getirildi, tüm gözler ekrana çevrildi. O an herkes aynı soruyu düşünüyordu. Bordo Bereliler gerçekten imkansız görevi başarabilecek miydi? Cevap 18 dakika sonra gelecekti. Ama o ana nasıl gelindiğini anlamak için önce hikayenin başlangıcına dönmemiz gerekiyor. Tatbikat 3 hafta öncesinden planlanmıştı. NATO karargahı tüm üye ülkelere davet göndermişti. Türkiye askeri ataşeliği bu daveti aldı ve Ankara'ya iletti. Kısa süre sonra Türk Genelkurmay Başkanlığı Özel Kuvvetler Komutanlığı'na resmi talimat ulaştı. Polonya'ya bir ekip gönderin, en iyileri gitsin.
Komutanlık kararı hızlı verdi. 6 kişilik bir ekip belirlendi. Ekibin lideri Yüzbaşı Kemal'di. 38 yaşındaydı, 16 yıldır Bordo Bereliydi. Suriye sınırında, Irak'ta, Afganistan'da sayısız operasyona katılmıştı. Sessizdi, disiplinliydi ve detaycıydı. Onun yanındaki 5 kişi de aynı şekilde seçkin askerlerdi. Üsteğmen Murat bomba imha uzmanıydı, Çavuş Arda keskin nişancı, uzman Çavuş Burak elektronik sistemlerden sorumluydu. Astsubay Oğuz sağlık desteğini sağlayacak, uzman onbaşı Emre ise iletişimi yönetecekti. Her biri 10 yılın üzerinde tecrübeye sahipti. Hepsi gece harekatlarına, sessiz görevlere, karanlıkta yön bulmaya alışkındı. Ekip Polonya'ya gitmeden önce Ankara'daki özel bir tesiste 2 hafta boyunca hazırlandı. Benzer senaryolar kuruldu, karanlık ortamda ilerleme, sessiz iletişim ve tuzak devre dışı bırakma eğitimleri tekrar tekrar çalışıldı. Her akşam 4 saat süren bu eğitimlerde Yüzbaşı Kemal ekibine sadece bir cümleyle hatırlatma yapardı. Orada herkes bizi izleyecek ama biz sadece görevi düşüneceğiz. Kimse cevap vermezdi. Yalnızca başlarını sallarlardı. 2 hafta sonra Polonya'ya vardıklarında hava sertti. Ekim ayının son günleriydi, sıcaklık 5 dereceye kadar düşmüştü. Rüzgar kuzeyden esiyor, üsse gelen her konvoyu savuruyordu. Türk ekibi üs kampına yerleştiğinde çevresinde onlarca farklı üniforma vardı. İngilizler kibar, Amerikalılar kendinden emin, Almanlar ciddi, Fransızlar ise mesafeliydi. Türkler sessiz kaldı. Kimseyle tartışmadılar, sadece gözlemlediler. İlk gün büyük bir briefing salonunda General Richard Thompson sahneye çıktı. Arkasındaki ekranda tatbikat alanının planı yansıtılmıştı. 4 katlı eski bir fabrika binası, dar koridorlar ve 40 tuzakla dolu bir yapı. Her ekip yalnızca bir kez deneme yapacak, dedi general. Süre tutulacak, tuzak sayısı kaydedilecek, en yüksek başarı puanını alan ekip tatbikatın galibi olacak. Yüzbaşı Kemal dikkatle dinliyordu. Binanın planını aklına kazımıştı. Tuzakların nasıl yerleştirildiğini, rehinelerin hangi katlarda olabileceğini, yapının hangi stratejiyle temizlenmesi gerektiğini düşünüyordu. Briefing bitince ekibini toplayıp fabrikanın dışına gitti. Duvarlar kalındı, yüzeyleri çatlamış, kapısı paslanmıştı. Pencere yoktu, içerisi tamamen karanlık olacaktı. Kemal duvara uzun süre baktı. "Bu binanın bir ruhu var," dedi sessizce. "Onu anlamalıyız." Murat yanına yaklaştı. "Komutanım, tuzaklar hakkında bilgi var mı?" Kemal başını iki yana salladı. "Yok. Ama tahmin edilebilir. Kapı eşikleri, merdiven basamakları, koridor köşeleri, her yerde aynı mantık işler." Ekip üsse döndü.
Konaklama alanında Kemal masanın başına geçti, haritayı açtı ve bir plan çizmeye başladı. Diğerleri etrafında toplandı, sessizce dinledi. Her biri kendi görevini biliyordu. Ertesi sabah tatbikat resmen başladı. İlk denemeyi Amerikalılar yaptı. 8 kişiydiler, kızılötesi gözlüklerle donatılmış, sesli iletişim sistemleri kullanan bir ekipti. Binaya girdiler, kameralar her hareketlerini kaydediyordu. 3 dakika sonra ilk tuzağa takıldılar. Alarm çaldı. Yine de devam ettiler ama ikinci katta iki tuzak daha devreye girdi. 35 dakika sonra binadan çıktıklarında 3 rehineyi bulamamışlardı. General Thompson sonucu açıkladı. Başarısız. İkinci gün Almanlar denedi. Daha temkinliydiler ama 28 dakika sürdü, iki tuzağa yakalandılar. Başarısız. Üçüncü gün Fransızlar 33 dakikada 4 tuzağa takıldı. Dördüncü gün İngilizler en iyi skoru elde etti. 38 dakika, 3 tuzak. Ama hala 20 dakikanın altına inen yoktu. 7 ekip art arda denedi. Hepsi başarısız oldu. Ve şimdi sıra Türk ekibindeydi. Tatbikatın 8. günüydü ve 7 ekip peş peşe denemiş, hepsi başarısız olmuştu. Skor tablosunda en iyi derece İngilizlerin 38 dakikayla 3 tuzak performansıydı. Oysa görev kriteri açıktı, 20 dakika içinde 0 tuzak. Başaran yoktu. Akşam yemeğinde yemekhane doluydu. Ekipler masalara bölünmüş oturuyordu. Amerikalılar kendi aralarında konuşuyor, birinin sesi yükseliyordu. Belki görev gerçekten imkansızdır, tasarımda hata var. Fransızların masasında benzer yorumlar duyuluyordu, 20 dakikanın ve 40 tuzağın birlikte çalışmasının imkansızlığı tartışılıyordu. Türk ekibi sessizce köşede oturuyordu, yemeklerini yiyordu, konuşma yoktu, odaklanma vardı. Yüzbaşı Kemal geceyi beklemeden ekibini topladı. Konaklama odasındaki küçük masanın üstünde fabrikanın planı seriliydi. "Yarın bizim sıramız," dedi. 7 ekip denedi. Hepsi aynı hatayı yaptı. Murat hemen sordu. "Hangi hata komutanım?" Kemal plana bir parmak gezdirerek cevap verdi. Hızla dikkat aynı anda yürümüyor. Bu binada ikisi bir arada olmaz, ya çok hızlı olursun ve tuzaklara takılırsın ya da çok dikkatli olursun ve süre dolar. Bir süre sessizlik oldu. Burak sordu. "Peki biz ne yapacağız?" Kemal gözlerini sırayla herkese çevirdi. "İkisini ayırıyoruz," dedi. İlk üçlü hızlı hareket edecek, rotayı açacak, geçecek ama tuzaklara dokunmayacak. İkinci üçlü arkadan gelecek, bulunan tuzakları etkisiz hale getirecek ve rehine taşımasını üstlenecek. Plan kulağa basit ama riskli geliyordu. Çünkü ilk üçlünün hızlı ilerlemesi tuzakları tetikleme olasılığını artırıyordu. Kemal ise sakin bir güvenle konuştu. "Biz 7 kez kameradan izledik. Her koridoru, her köşeyi, insanların takıldığı noktaları biliyoruz. Karanlıkta hareket etmeye alışığız, 16 yıldır bunu yapıyoruz.
Böylece ekip ikiye ayrıldı. İlk üçlü Kemal, Murat ve Arda hafif donanımla hazırlandı. Minimal ekipman, el fenerleri, temel telsizler. Ama amaç hızdı. İkinci üçlü Burak, Oğuz ve Emre ise tuzak devre dışı bırakma setleri, sedyeler ve iletişim ekipmanlarıyla donanmıştı. Onların görevi güvenli koridorlar açıldıktan sonra içeri girip rehineyi güvenli bölgeye taşımaktı. Gece geç vakte kadar plan işlendi, her detay tekrarlandı. Her asker kendi rolünü kafasında prova etti. Uykusuz olsalar da kimse uyumadı. Herkes zihninde adımların sırasını tekrar ediyordu. 9. gün sabahı geldi. Kahvaltıda General Thompson masaya yaklaştı ve Türk ekibine baktı. "Bugün sizin gününüz, hazır mısınız?" Kemal ayağa kalktı, kısa bir selam verdi ve "Evet komutanım, hazırız" dedi. Thompson hafifçe gülümsedi ve uyarısını yineledi. 7 ekip denedi, kimse başaramadı. Gerçekçi olun. Öğleden sonra saat 14'te tatbikat alanında herkes hazırdı. İzleyici ekipler, diğer ülkeler ve canlı yayın ekranları çevreyi dolduruyordu. Kronometrelerin tıklaması, mikrofonların hafif uğultusu ortamı geriyordu. Türk ekibi donanımlarını son kez kontrol etti. İlk üçlü hafif, ikinci üçlü ağır, plan netti. Kemal son bir kez ekibine baktı ve tek cümle fısıldadı. "Planı unutmayın. Hız, sessizlik, takım çalışması. Konuşmadan anlayacağız." Saat 14:15 olduğunda General Thompson mikrofona uzandı. "Türk ekibi hazır, kronometre başlıyor. 20 dakika, başla." Kemal derin bir nefes aldı, omuzlarına yüklediği görevi hissetti ve kapıya doğru koşmaya başladı. Kemal, Murat ve Arda fabrika binasının kapısına ulaştığında hava ağır, sessizlik neredeyse kulak tırmalayıcıydı. Demir kapı paslanmıştı. Murat itti, kapı yavaşça açıldı, gıcırtı sesi yankılandı. İçerisi tamamen karanlıktı. Kemal el fenerini çıkardı ama açmadı. Bunun yerine kızılötesi ışık sistemini etkinleştirdi. Özel gözlükleriyle karanlığın içini görebiliyordu. Murat ve Arda da aynı şekilde donanmıştı. Koridor dar, 2 metre genişliğinde, duvarlar betondan ve tavana kadar alçaktı. İlk 5 metre boyunca zemin düz ilerliyordu. Kemal gözlerini yere sabitleyerek adım attı, tuzak izleri arıyordu. 5. metrede yerde küçük bir basınç plakası fark etti. Üzerine basılsa alarm çalacaktı. Elini kaldırdı, işaret verdi. Murat ve Arda durdu. Kemal plakayı tek hamlede atlayarak geçti, ardından ikisi de aynı hareketi tekrarladı. İlk engel aşılmıştı. Kronometre 40. saniyeyi gösteriyordu. Koridor sola dönerken Kemal duvara yaslandı, köşeden baktı. Görünmez bir lazer sensörü koridorun ortasından geçiyordu. Gözlüğüyle ışın hattını gördü, yere çömeldi ve sürünerek altından geçti. Murat ve Arda onu takip etti.
İkinci engel de geride kalmıştı. Süre 1 dakika 50 saniyeydi. Merdivenlerin başlangıcına geldiler. İkinci kata çıkmaları gerekiyordu ama merdiven her zaman en riskli bölümdü. Kemal ilk basamağa bastı. Sessizlik. İkinci basamak temizdi. Üçüncüde hafif bir basınç hissetti. Tuzak. Geri çekildi, bir üst basamağa uzandı ve kendini çekti. Diğerleri de aynı yöntemi uyguladı. 10 basamak sonra ikinci kata ulaştılar. Süre 3 dakika 20 saniye. Üst kat daha karmaşıktı. 3 oda vardı ve rehinelerden hangisinin nerede olduğu bilinmiyordu. Her odayı tek tek kontrol etmeleri gerekiyordu. Kemal ilk odanın kapısına geldi. Kapı yarı açıktı, içerisi karanlıktı. Gözlüğüyle taradı ve köşede oturan iki maket rehine gördü. Ancak kapı eşiğinde neredeyse görünmez bir tel vardı. Durdu, el işareti yaptı. Murat öne geldi, çantasından küçük bir pense çıkardı, teli kesmeden kenara çekti. Kemal içeri girdi, rehinelere dokundu. Maketler gerçek ağırlığındaydı. İki rehine bulundu. Kemal telsizle kısa sinyal gönderdi. İki rehine, ikinci kat, ilk oda. Süre 5 dakika 10 saniye. İkinci odanın kapısı kilitliydi. Murat sessizce mandalı çevirdi, kapı açıldı. İçeride bir rehine daha vardı. Üçüncü rehine bulundu. Sinyal gönderildi. Süre 7 dakika 40 saniye. Üçüncü oda daha sıkı korunuyordu. Kapı tamamen kapalı, kilidi ağırdı. Murat kilit açma aletini çıkardı, 30 saniyede sessizce açtı. Kapı açıldığında içeride 3 rehine birden göründü. Ancak Kemal yere baktığında bir kablo fark etti. Kapı açıldığında aktive olmuştu. Zaman ayarlı bir bombaydı. Senaryonun parçasıydı ama etkisi gerçekti. 2 dakika içinde patlarsa görev başarısız sayılacaktı. Kemal telsize bastı. Bomba var, 2 dakika, Burak hemen gelmeli. Ancak Burak henüz birinci kattaydı. Kemal kararını anında verdi. Murat, sen bombayla ilgilen. Arda, benimle gel, rehineleri çıkaracağız. Murat başını salladı, bombaya yaklaştı. Kablolara baktı, kırmızı, mavi, sarı, klasik düzenek. Yanlış kabloyu keserse alarm çalacaktı. Derin bir nefes aldı, makasını mavi kablonun üzerine koydu ve tek hamlede kesti. Zamanlayıcı söndü, bomba durdu. Süre 9 dakika 50 saniye. Kemal ve Arda rehineleri taşımaya başladı. Ağırlıklarına rağmen hızlı hareket ediyorlardı. İlk iki rehineyi merdiven başına getirdiler, Burak'ın ekibi oradaydı. Rehineleri aldılar, sedyelere koydular. Kemal geri döndü, diğer üç rehineyi de çıkardı. Murat bombayı tamamen etkisiz hale getirdi. 13. dakikada tüm rehineler merdiven başındaydı. Artık aşağı inmeleri gerekiyordu.
Burak, Oğuz ve Emre rehineleri sedyelerde taşıyordu. Her basamakta durup kontrol ediyorlardı. Koridora ulaştıklarında Kemal öne geçti, yolu gösterdi. Tuzak noktalarını hafızasından hatırlıyor, ekibe sessiz, işaretlerle yön veriyordu. Koridorun sonu görünmüştü. 10 metre. Çıkış kapısı açıkça seçiliyordu. Kemal hızlandı. Arkasından diğerleri geldi. Rehineler sedyelerde, adımlar sessiz. 5 metre kaldı, 3, 1. Kemal kapıya ulaştı, itti. Gün ışığı içeri doldu. Tatbikat alanının soğuk havası yüzlerine vurdu. Ekip dışarı çıktı, rehinelerle birlikte. Kronometre durdu. Süre 17 dakika 52 saniyeydi. Ekip binadan çıktığında derin bir sessizlik vardı. Tatbikat alanında yüzü aşkın asker, komutan ve gözlemci donmuş halde ekrana bakıyordu. Ekranda süre yazıyordu. 17 dakika 52 saniye, 20 dakikanın altında. İlk kez. Tuzak sayısı sıfırdı. Hiçbir tuzağa takılmamışlardı. Yine ilk kez. Rehine sayısı 6'da 6'ydı, tümü kurtarılmıştı ve bu da ilk kezdi. 5 saniye boyunca kimse konuşmadı. Ardından bir Amerikalı asker alkışlamaya başladı, kısa sürede bir diğeri katıldı, sonra bir diğeri. Bir anda tüm alan alkış sesleriyle doldu. General Richard Thompson ekrana bakıyordu, gözlerini kırpmadan. İnanamıyordu. 7 ekip denemişti. En iyi süre 38 dakikaydı. Türkler 18 dakikanın altına inmişti. Thompson mikrofona uzandı. "Türk ekibi, sahanın ortasına gelin." Kemal ve ekibi yürümeye başladı. Üzerlerinde yorgunluk vardı ama yüzleri sakindi. Gurur değil, sadece görevini tamamlamış insanların sessizliği vardı. Komutan karşılarına geldi, elini uzattı. Kemal elini sıktı. "Bu olağanüstüydü," dedi Thompson. "Nasıl yaptınız? 7 ekip başaramadı. Siz 18 dakikada bitirdiniz." Kemal gülümsedi. "Komutanım, biz sadece görevimizi yaptık. Planımız vardı. Takım olarak hareket ettik." Thompson başını salladı. "Ben imkansız demiştim. Yanılmışım. Siz imkansızı mümkün yaptınız." Alkışlar yeniden yükseldi. İngiliz ekibi, Amerikalılar, Almanlar ve Fransızlar hepsi saygıyla izliyordu. Fransız komutan öne çıktı, elini uzattı. "Tebrikler," dedi. "Biz 33 dakikada bitirmiştik. Siz neredeyse yarısında tamamladınız, etkileyici." Ardından Alman komutan geldi. "Ekip çalışmanız mükemmeldi. İki gruba ayrılmanız çok zeki bir taktikti." Kemal sadece teşekkür etti. "Biz uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz, birbirimizi sessizce anlıyoruz." Akşamüstü düzenlenen törenle Türk ekibine NATO'nun özel başarı madalyası verildi. Altın renkli bir madalya, üzerinde en iyi performans yazıyordu.
Kemal madalyayı aldı ama sahneye çıkmadı. 6 kişilik ekibiyle birlikte ayakta durdu sessizce. General Thompson konuşmasında şöyle dedi. Bu tatbikat bize bir şeyi gösterdi. Başarı sadece ekipmana veya teknolojiye bağlı değildir. Başarı disipline, tecrübeye ve takım ruhuna bağlıdır. Türk ekibi bunu kanıtladı. O gece yemekte herkes aynı masadaydı. Amerikalılar, Almanlar, Fransızlar hepsi Türk ekibine sorular soruyordu. Karanlıkta bu kadar hızlı nasıl ilerlediniz? Tuzakları nasıl fark ettiniz? Kemal sabırla yanıtladı. Biz yıllardır karanlıkta çalışıyoruz. Dağlarda, şehirlerde, sınır ötesinde. Karanlık bizim için doğal. Ve yıllardır birlikteyiz. Her hareketimizi biliyoruz. Bir Amerikalı subay sordu. Ekipmanınız çok hafifti. Neden bu kadar az malzemeyle girdiniz? Kemal gülümsedi. Çünkü hız lazımdı. Ağırlık bizi yavaşlatırdı. Biz sadece gereklileri aldık. Sohbet gece boyunca sürdü. Herkes aynı şeyi konuşuyordu. Türk ekibinin performansı. Tatbikat bittiğinde ekipler ülkelerine dönmeye başladı. Türk ekibi de sabah uçağıyla Ankara'ya dönecekti. General Thompson havaalanına kadar geldi. Bir daha Türkiye'den ekip gelirse, dedi gülümseyerek, ben onları çok dikkatli izleyeceğim. Çünkü siz bize bir ders verdiniz. Kemal başını eğdi. Komutanım, biz sadece kendimiz gibi davrandık. Bordo Bereliler hep böyledir. Uçak kalktı. Ekip pencereden Polonya'nın soğuk ışıklarını izliyordu. Murat sessizliği bozdu. Komutanım, kazandık ama kimse sevinmedi. Kemal gözlerini dışarıdan ayırmadan cevap verdi. Biz kazanmak için gitmedik Murat, görev için gittik. Görev tamamlandı, bu yeter. Kabinde sessizlik hakimdi. Ve uçak Türkiye semalarına girerken Polonya'da yeni bir hikaye anlatılmaya başlanmıştı. 18 dakikada imkansızı başaran 6 Bordo Bereli'nin hikayesi. Türk ekibi Ankara'ya döndüğünde sessizce karargaha girdi. Madalyalarını komutanlığa teslim ettiler, raporlarını yazdılar ve sonra hiçbir şey olmamış gibi normal görevlerine döndüler. Kısa süre içinde haber yayıldı. Basın olayı manşetlere taşıdı. Türk Bordo Bereliler NATO tatbikatında birinci oldu. Televizyonlar saatlerce bu başarıyı konuştu. Ama ekip röportaj vermedi. Sadece tek bir açıklama yaptılar. Biz görevimizi yaptık. Ülkemizi en iyi şekilde temsil ettik. Bu bizim için yeterli. Haftalarca NATO tatbikatı konuşuldu. Diğer ülkeler Türk ekibinin yöntemlerini merak etti. Taktiklerini ve eğitim tarzlarını öğrenmeye çalıştı. Ama Türk ordusu sessiz kaldı. Çünkü bazı şeyler gizli kalmalıydı. Nasıl hazırlandıkları, nasıl plan yaptıkları, nasıl düşündükleri. Bunlar açıklanmazdı.
Bir hafta sonra Kemal ve ekibi yeni bir göreve çağrıldı. Bu kez sınır hattında bir operasyon vardı. Hiç tereddüt etmediler. Madalyalar dolaba kaldırıldı, üniformalar giyildi ve yeniden sahaya çıktılar. Çünkü onlar için en büyük ödül bir madalya değil, görevin başarıyla tamamlanmasıydı. Vatanın korunmasıydı. Ve o sessiz gurur her sabah uyanıp yeniden göreve gitmekti. General Thompson'a haftalar sonra bir röportajda Türk ekibinin sırrı soruldu. Bir süre düşündü, sonra cevap verdi. Disiplin, tecrübe ve takım ruhu. Onlar yıllarca birlikte çalışmışlar, sessizce anlaşıyorlar ve en önemlisi göreve odaklılar. Kendilerini değil, görevi düşünüyorlar. Bu hikaye bize basit ama derin bir gerçeği hatırlatıyor. Başarı sadece teknoloji değildir. Sadece ekipman da değildir. Asıl güç insan faktöründedir. Takım çalışmasında, sabırda, disiplinde ve yıllar süren tecrübede. Türk askeri bu yüzden saygı görür. Çünkü sadece silahıyla değil, aklıyla, iradesiyle ve soğukkanlılığıyla güçlüdür. Ve Bordo Bereliler işte bu gücün sessiz sembolüdür. Var olsun Mehmetçik. Var olsun Bordo Bereliler. Var olsun Türkiye. Sonuna kadar izlediğin için teşekkürler. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.